Kısıtlamada otomobiliyle drift yapan sürücüye on bin T L ceza. Konya'da hafta sonu sokağa çıkma kısıtlamasını ihlal edip trafikte drift yapan sürücü güvenlik kamerası görüntülerine anbean yansıdı. İsmi açıklanmayan sürücüye kısıtlamayı ihlal etmek ve kişilerin can ve mal güvenliğini tehlikeye atmak suçlarından on bin yüz altmış dokuz T L ceza uygulandı. Ilgın Emniyet Müdürlüğü ekipleri ilçe merkezinde bir aracın trafiği tehlikeye düşürerek drift yaptığı ihbarı aldı. Bunun üzerine harekete geçen ekipler çalışma başlattı. Ekipler ilçe merkezinde güvenlik kamerası görüntülerini incelemeye aldı. Aracı ve plakasını belirleyen ekipler sürücüye ulaştı. Polis sürücüye kısıtlamayı ihlal ve kişilerin can ve mal güvenliğini tehlikeye atmak suçlarından toplam on bin yüz altmış dokuz T L ceza uyguladı. Güvenlik kameralarına yansıyan görüntülerde sürücünün trafiğe aldırış etmeden drift yaptığı görülüyor.